Sen e, Ütopya'yı nereden duydun da bana soruyorsun?
Ee, şey... Dinleme cihazı yerleştirdim Selena. Bütün konuştuklarınızı, bütün o saçmalıkları, her şeyi duydum.
Ne yaptın?
Selena, şimdi bana tüm bu olanları açıklamak zorundasın.
Burak bak, ikimizin yapmak zorunda olduğu tek şey vardı. O da birbirimize güvenmek. Ama anlıyorum ki sen bu güveni boşa çıkarttın. Böyle bir şeyi nasıl yaparsın?
Ya bunun doğru olmadığını biliyorum. Ama bunu yapmak zorundaydım Selena.
Ben sana inanamıyorum. Bunu senden hiç beklemezdim. İnanamıyorum.
Selena...
Of, inanamıyorum. Ya ben şimdi bütün bu olanları nasıl açıklayacağım? Of Selena.
Aa, aa, aa!
Burak! Burak senin burada ne işin var?
Ben senin peşinden koşmuştum konuşmak için ama... Hem senin kıyafetin neden değişti? Hem burası neresi?
Of olamaz.
Aa, Selena'nın yanındaki bir Ütopyalı değil, bir dünyalı. Dünyadan insan getirmiş buraya.
Bir bu eksikti. Koş Burak koş koş.
E nereye?
Hadi koşup yakalayalım.
Kimden kaçıyoruz?
Yönetime teslim edelim onları, çabuk.
İlk önce burası neresi ondan başlayalım ha?
Burak bak şimdi dünyaya gideceğiz, orada sana her şeyi açıklayacağım, tamam mı? Şimdi gözlerini kapatmalısın. Kapat. Kapat.
Bu, bu bir rüya. Rüya. Tamam. Gözlerimi açınca her şey bitecek.
Neden olmuyor? Işınlanamıyoruz.
Dikkat dikkat! Tüm Ütopya halkının dikkatine. Dikkat dikkat! Tüm Ütopya halkının dikkatine.
Az önce sen dünyaya dönünce dedin değil mi?
Ütopya'da bir yabancı tespit edilmiş.
Selena biz neredeyiz? Dünya dışında mıyız?
Bu yüzden tüm Ütopya giriş ve çıkışları kapatılmıştır.
Ay şşt, sus biraz. Bu merkezi bir anons, dinlemem lazım.
Dikkat dikkat! Tüm Ütopya halkının dikkatine. Ütopya giriş ve çıkışları kapatılmıştır.
Aa, bir bu eksikti. Ya şimdi gidemeyeceğiz hiçbir yere.
Ütopya giriş ve çıkışları kapatılmıştır.
Ne yapacağız şimdi? Birileri geliyor, saklan saklan saklan.
Dikkat dikkat! Tüm Ütopya halkının dikkatine. Dikkat dikkat!
Bu tarafta oldukları yolunda ihbar var.
Tüm Ütopya halkının dikkatine.
Siz şu tarafa bakın. Geri kalanlar benimle gelsin.
Ütopya'da bir yabancı tespit edilmiş olup, bu yüzden tüm Ütopya giriş ve çıkışları kapatılmıştır. Dikkat dikkat! Tüm Ütopya halkının dikkatine. Ütopya giriş ve çıkışları kapatılmıştır.
Nereye?
Ütopya giriş ve çıkışları kapatılmıştır.
Aa, buraya kimler gelirmiş? Hoş geldin. İyiliğin savaşçısı Selena.
Selena, burası neresi? Bunlar kim?
Olamaz. Onlar kötüler. Galiba kötüler mahzenine girdik. İnanamıyorum.
Kötüler mahzeni mi?
Tamam tamam sakin ol. Gel.
Yanında bir de çaylak getirmişsin Selena. Stajyerliği iyi mi bu arkadaşın?
Bana bakın. Sen, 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 tüm kötüler. Hepiniz çenenizi kapatın.
Ben kendimi koruyabilirim.
Koruyabilirmiş. Duydunuz mu bütün kötüler? Kendini bizden koruyabilirmiş.
Sen onları kafana takma hayatım. Gel.
Mesela kendini benden koruyabilir misin?
Sen geri çekil Selena.
Burak saçmalama. Sen sakın onlarla uğraşma. Kemikus, onu bu işe karıştırma. Eğer bir sorunun varsa benle çöz. Anlaşıldı mı?
Olur. Benim için fark etmez. Ben bir gladyatörüm. Karşıma kim çıkarsa çıksın, yenmek ve öldürmek görevimdir.
Anlaşıldı. Burak sen geri çekil.
Hmm. Güzel. Karşıma bir gladyatör olarak çıkman hoşuma gitti. Seni onurlu bir şekilde öldüreceğim Selena.
Bir bu eksikti. Yüce Onos'a ne diyeceğim şimdi? Kemikus kaçtı mı diyeceğim?
Honos. Onun ismini duymuştum. O kim? Hem sen o adamı nasıl dövdün? Böyle dövüşmeyi nereden öğrendin?
Burak, tamam tamam bunların hepsini sana açıklayacağım ama daha sonra. Tek tek sor, tamam mı? Yürü gidiyoruz. Acelemiz var, çabuk ol.
Selena. Anlatmaya gelince zamanın olmuyor nedense. Bak, anlatacağın her şeyi olgunlukla karşılayabilirim.
Saçmalama Burak. Vaktimiz yok, yürü hadi.
Ee, Selena? Ee, bu ne ya? Selena...
Ah, olamaz, bir bu eksikti. Burak! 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 Burak kendine gel Burak! Burak! Of, olamaz ya, tam da bayılacak zamanı buldun. Burak! Burak kendine gel. Burak lütfen. Burak! Birazdan yakalayacaklar bizi. Hadi lütfen. Burak! Burak! Yok, bu böyle olmayacak. Üzgünüm. Burak! Hadi kalk hayatım, hadi. Gitmemiz lazım, çabuk.
Neredeyim ben? O, o, örümcek!
Ne? Olamaz, yine mi? Burak! Burak! Hadi kendine gel Burak. Of! Burak, Burak hadi kalk, vaktimiz yok. Hadi çabuk kalk kalk kalk. Hadi. Ah, gel benimle.
Ne oluyor ya? Selena, orası neresiydi öyle? Bu kadar kötü yaratığı bir arada hayal bile edemezdim.
Sen tabii daha onların başı olan Hades'i görmedin.
Hades mi? E, bunu da duymuştum. Hades kim?
İnanamıyorum ya. Şimdi kim bilir nerede ne kötülük yaptırıyordur.
E, kötülük?
Bak bunları sana açıklayacak vaktim yok. Lütfen Yüce Onos'u bulmamız lazım, hadi.
Kafamın içi hiç bu kadar soruyla dolmamıştı.
Yürü Burak. Aa, dur dur. Muhafızlar. Yakalanmamamız lazım. Gel saklanalım.
Selena, ne yaptın? Adamları bayılttın.
Ne yapabilirim? Mecburen. Onların kıyafetleri bize lazım. Birini ben giyeceğim, diğerini sen giyeceksin. Yoksa bizi tanırlar.
Ne? Olmaz. Ben bu kıyafeti giymem. Hem bana küçük gelir.
Burak, saçmalama. Ya bana yardım etmelisin. Yoksa bizi tanıyacaklar diyorum. Acele et.
Burada böyle kaçak gibi, suçlu gibi yaşamaktan bıktım.
Tamam Burak. Ya kırmızı alarm geçer geçmez seni dünyaya geri göndereceğim. Ama o zamana kadar idare etmelisin.
En kötülerin kötüsü Yüce Majesteleri. Sizi selamlıyorum.
Ne var?
Size önemli haberlerim var. Selena ile ilgili.
Ne olmuş Selena'ya?
Selena Ütopya'ya bir dünyalı getirmiş efendim.
Bana ne bundan? Bu Honos'un sorunu.
Ancak getirdiği çocuk Selena'nın sevgilisi, bir dünyalı.
İşte bu olamaz. Bu beraberliğe engel olmak zorundayız. Selena ile ilgili başka planlarım var. Defol şimdi.
Hmm. Oh çok güzel. Evet, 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 evet. Evet, evet yeter. Ah ellerine sağlık Afrodit. Teşekkür ederim.
Beğendiniz mi masajımı?
Çok güzel.
Benim ellerim. Yani benim ellerim derken eller işte. Yani elin elleriyle masaj. Ha, elin elleriyle derken de yani benim ellerim değil manasında. <laughs> Bir de seni ben ellerin olsun diye bir sevdim var. E, bir de şey var, Allen Iverson var basketçi. Ama onun bizim konumuzla hiç alakası yok.
Afrodit, istediğin kadar saçmalayabilirsin. Beni hiçbir şey sinirlendiremez.
<laughs> Niye saçmalayayım canım? Yani gören de beni devamlı saçmalayan birisi zannedecek. <laughs>
Selam Yüce Honos.
Oh, gel bakalım Ütopya gözcüsü.
Size önemli haberlerim var efendim.
Bakayım.
Selena, ne yaptın?
Bu nasıl olur?
Adamları bayılttın.
Sanırım Selena'nın yanındaki bir dünyalı Yüce Honos.
Selena nasıl böyle sorumsuz davranabilir?
Sinirlenmeyin Yüce Honos. Hem sinirlenmek size yakışıyor mu? Yakışmaz değil mi? Hem siz koskocaman Yüce Honos'sunuz yani. Bunu da size ben öğretecek değilim herhalde.
Kes Afrodit.
E, kimi keseyim Yüce Honos?
Sesini.
Sesini. E, sesini herhalde bir İtalyan olmalı. İtalyanı mı keseyim?
Bana bak, sen susacak mısın, susmayacak mısın?
E, yani o manada mı? Ha, tamam.
Sadece bu kadar değil Yüce Honos. Kemikus Krarus da kötüler mahzeninden kaçtı.
Şu hale bak. Ütopya'da yer yerinden oynuyor, haberimiz yok.
Derhal yerleri tespit edilsin.
Çabuk yerlerini tespit edin. Hadi.
Emredersiniz Yüce Honos.
Emreder tabii. O Yüce Onos.
Sen de beraber.
Sen de. Al, ben de mi? Ben de emredebilir miyim?
Selena'yı bulmak için sen de görevlendirildin.
Emredersiniz Yüce Onos. Yani siz emredersiniz. Çünkü yücesiniz. Emir edersiniz. Eder.
Tabii ya, nöbetçiler. Nöbetçileri devre dışı bırakmalıyız.
Selena buraya kadar artık. Bana her şeyi açıklayana kadar şuradan şuraya gitmiyorum.
Burak lütfen. Bunu sana daha önce de söyledim. Ya şu anda sana her şeyi açıklayarak vakit kaybedemeyiz. Bir an önce içeri girmemiz lazım. Ah, nöbetçiler. Hah, buldum. İşte oldu.
E, biraz önce niye adamları bayılttığında sihir yapmadın?
Çünkü onların kıyafetleri özel. Sihirli asla yapılamaz. Nöbetçilerinki öyle değil. Hazır mısın?
Hazırım, hazırım.
Hadi. Nöbeti devralmaya geldik. Gidebilirsiniz.
Nereye gidebiliriz? Nöbetimizin bitmesine otuz iki yıl daha var.
otuz iki yıl mı?
<clears throat> İyi, az kalmış. Ama yukarıdan emir geldi. Yüce Onos, kötüler mahzeninden kaçan Kemikus'u yakalamanız için sizi görevlendirdi özellikle.
Kemikus mu kaçmış?
Evet, görev sizin. Gidebilirsiniz.
Tamam. Derhal gidelim. Size iyi nöbetler.
İşe yaradı. Tamam, bana kızgınsın biliyorum. Az kaldı. Artık içeri girebiliriz. Sonunda geldik. İşte burası.
Selena, burası neresi? Ütopya söğüşçüsü mü?
Burak, farkındaysan hayatım şu anda şaka yapmanın hiç sırası değil.
Kusura bakma Selena. Ama şu olanların ardından akıl sağlığımı korumak için kötü de olsa birkaç espri yapmaya hakkım var herhalde.
Tamam tamam. Ya lütfen sakin ol. Çok az kaldı. Yakında seni dünyaya götüreceğim. Söz veriyorum.
Selena, bu yanındaki Burak değil mi?
Evet Ütopya Beyni.
Beni nereden tanıdın?
Kusura bakma evlat ama benim adım Ütopya Beyni, kuş beyni değilim. Müsaade et de o kadarını bileyim. Hem bütün Ütopya alarmda, izinsiz yabancı girişi var diye.
Evet Ütopya Beyni. Ben de bu konuda sizden yardım istemek için geldim. Kötüler bizi bulmadan önce dünyaya Burak'ı geri götürmeliyim.
Bunun için de kalkanın kaldırılması gerekiyor.
Evet.
Pekala, tamam.
Harika.
Yalnız güvenlik kalkanını devre dışı bırakmak için önce sıfırcı Süreyya'nın sorusunu bilmen gerekiyor.
Olamaz.
Sıfırcı Süreyya mı?
O kim Selena?
Ay inanamıyorum, inanamıyorum. Ya şöyle söyleyeyim, Ütopya'nın en sert matematik öğretmenidir.
Ee, zor mu sorar?
Hem de nasıl? Yüce Onos sırf onun yüzünden altı yüz elli dördüncü sınıfı elli bir senede bitirdi.
altı yüz elli dördüncü sınıf mı?
Bu daha uzun bir hikaye, sonra anlatırım. Neyse. Peki Ütopya Beyni, ben hazırım. Yani hazır olduğumu umuyorum. Sıfırcı Süreyya ile karşılaşabilirim.
Oo, kimleri görüyorum? Selena.
Merhaba hocam.
Hoca camide, hoca camide. <laughs> Şaka yaptım. Çok severdim onu. Neyse, hazır mısınız?
Evet, hazırız. Yalnız hocam lütfen zor sormazsanız.
Yok yok, çok zor değil.
Peki.
Evet, soruyorum. Bir buçuk tavuk bir buçuk günde bir buçuk yumurta yumurtlarsa... dokuz tavuk dokuz günde kaç yumurta yumurtlar?
Ha? Ee, bir buçuk tavuk bir buçuk günde bir buçuk yumurta yumurtlarsa... E, tavuk her gün bir yumurta yumurtlasa o zaman... E, seksen bir. Sonuç seksen bir.
Yanlış cevap. Bir hakkım ve bir dakika süren kaldı.
Ya o zaman... E, Burak sen de yardım etsen, hem sen öğretmensin.
Canım ben de edebiyat öğretmeniyim sonuçta. Sorsaya beşecicilerden, edebiyatı cedideden.
Ya hem, hem bir buçuk tavuk mu olur? Bir buçuk tavuk olmaz ki. Hem bu soru çok mantıksız bir kere. Mantıksız. Bir buçuk tavuk olmaz.
Ha, ışınlanıp başka bir gezegene gelmemiz mantıklı. Burada fanus içinde bir beyinle konuşmamız mantıklı. Ama bir buçuk tavuk mantıksız, öyle mi?
Tamam tamam, o zaman mantıklıysa sorunun cevabını sen bul. Çok az süremiz kaldı.
Son on saniye. Sıfır geliyor ona göre.
Tamam tamam, sakin olalım. Ee, şimdi doğru orantıyla gidiyoruz.
Tamam. O zaman bir buçuk tavuk bir buçuk günde bir buçuk yumurta yumurtlarsa dokuz ee, altı ile çarparsak
Evet, çok güzel. Ee, dokuz tavuk dokuz günde kaç yumurta yumurtlar?
Son beş saniye.
bir buçuk gün dokuz gün
Üç saniye.
altı ile çarpacağız.
İki, bir,
elli dört.
elli dört ha?
Evet. Doğru mu?
Aferin Selena. Zaten ilkokulda da matematiğin çok iyiydi. Hades akılsızı da senden kopya çekmeye çalışırdı.
Evet, evet hocam. Yani söylemek istedim. Hep benden kopya çekerdi. Pislik.
Güvenlik kalkanı açıldı. Burak'ı dünyaya götürebilirsin Selena.
Teşekkürler Ütopya Beyni. Artık gidebiliriz. Gözlerini kapat.
Sonunda. Bak geldik. Otur şöyle. Bak sana her şeyin düzeleceğini söylemiştim zaten.
Ne düzelecek Selena? Neler oluyor? Ütopya neresiydi? Kimsin sen?
Ee, ben sana bunların hepsini anlatacağım. Ama önce gidip Ütopya'ya Yüce Onos'la konuşmam lazım. Of.